And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Neyse, ban yemek istemiyorum.
<laughs>
<chuckles>
Ne? Anam
Enter'a bastım, bıraktım.
ne yazacaktı?
<chuckles>
<laughs> Dur bir dakika, sesini kapatayım da ban yemeyelim. Hem bir dakika lan, ben kaydı başlatmayı unuttum.
Evet. Aha, her şeyi failladılar ama. Bir şeyler yok ha.
Uf, çok güzel side step attı. O ben bunu düz vuruşunu 2 saatte
Ha, Victor.
yani 2 level'lı Victor'dan gank mi yiyorum ben?
Ha. Ne alaka?
Yalnız Victor bir daha haberiniz olsun.
Victor mid.
Tamam, solo sena yapıyor olabilirim de bu kadar da hareket etmezsiniz. Şimdi Grace gank geliyor değil mi? Öldük ya, of. Boklar o gank yiyorum ya.
Base'in Q'su her yerden tutuyor ya.
Sorun ne iş var onun?
Yenilmez Ezreal mı?
Ne sandın lan?
Öldüm. Görüşürüz.
Ya of, misklik attım diye cidden kaçırdım mı ya?
Bak.
Dövüp dövüp çıkıyordum ya. Aptal ya, Victor'un 2 level'da bana gank atması ne demek? Beynin yok mu oğlum senin?
Minyonları öleceğim.
Canlara bak ya. Mehmet. O seni çizmesin.
Çizdi.
Abi ne ADC'yi kesebildik ne bir şey yapabildik. Ben anlamadım ki bu işi.
Bir dakika.
Vurmayın lan. Bir de TP geldi üstüne. Anasının.
Hı.
Yani. Beni alsanıza, beni almadınız. Beni al. Bütün herkes ADC'de yine klasik.
Hı.
Ben yokum. <laughs>
Işından da geldi adam.
Onu 2'de 2 atmasın. Attı. Sen bir kill aldı. Aha yapıştır duvara.
Öldü.
Benim 2 level'da Victor'dan gank yemek ne demek ya? Ultim var.
Lan vurmadı. Ya atardım da flash <laughs> neyse.
Oha.
Lan vuraydım, niye ittin adamı?
Ya ulan nerede attım? Ben neredeyken attım onu, adam nereye gitti lan?
Ne demek neredeyken attım, nereye gitti ya? Adamı kestim, sen orada ne yapıyorsun?
Adamı stunlayan bendim. Şey de beni stunladı.
Ali mikrofonunu kapatmayacaksan diyecek. Sen de alamıyormuşsun Mehmet. Bütün her şeyi aldı Mehmet.
Ama yeter ya. Ulan nereye? Buraya atıyorum. Nereye gitti adam?
Nerede Grev solodaydı. Anam.
Ne yapıyorsun lan?
Bu adam da bezekmeden çekti gün ateşini.
Mehmet. Malsın galiba.
Şifa atamadım.
Attım be Mehmet.
O şimdi mi atılır ya?
Hayır attım. Tam E'sini yediğin anda attım da biraz <laughs> geç geliyormuş.
Hiç mi oynamadın sen?
Hayır biliyorum da ben direkt attım.
Ya Ezreal'a dalsa kesecek ha direkt. Aa bak öldü. Mal.
Kısa.
Yorucan atıyor.
Ejderi ben mi çalayım?
Evet.
Yok oldun.
Vallahi bilmiyorum ne oldu bana bir anda böyle bir bay bay. Mehmet. Sen bir tık beni mi trollüyorsun? Mehmet. Ananı.
O ne lan?
Hayır. Hayır bit artık. 3'te 3 nasıl arttırdım ama? Üf.
Ulti attım.
Ne haber?
Ne oldu lan, yediniz mi bait'i?
Ha bir tane ananı
Mehmet çok şey yapma da ben öldüm çünkü. Tutuştur bıraktım ama bir şey yapacaksın diye.
keserim de.
Geliyorum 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 geliyorum. Dayın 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 ama oraya gelmiyorum.
Ultim yok Mehmet.
Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Ben orada mıyım geri zekalı? Kesin çalacaktım ama neyse. Öldük. Mehmet, Mehmet.
Sen niye bu kadar gaza geliyorsun?
Hangisine sana doğru Graves'i kesmedik?
Kim gaza geliyor ya?
Allah Allah, kim o?
Ya ben senin gibi müneccim miyim oraya Graves'in geleceğini?
Bilmene gerek yok ki. Da kule gitti ya.
Alamet mi? Tut onu tut. Tut.
Neyi tutayım Mehmet? Öldüm ya.
Alameti tut. Bıyık tak ona.
Nasıl vurdu lan o sana?
O nasıl vurdu değil, kule nasıl vurmuyor şu an ona? Onu merak ediyorum daha çok.
Ha.
Alalım.
Hadi alalım Mehmet.
Hadi Mehmet alalım.
Aleyküm. Ya ikisiniz alırsınız onu çok rahat.
İki support alırız Mehmet.
Onu da ben alayım.
Bunu da ben alırım.
Tabi tabi.
<laughs> Siz oynamayın.
Kaç. Bu ne ya?
Ezreal'ın canı.
<laughs>
Aaaa! Kaç flash çarp attı adam, ultiyle öldürdüm.
Atlamadı.
<laughs>
İnmeyin lan yere.
Aa, asist. İnanmıyorum.
Ornn flash yok.
Solo diff bu arada. 2'de 2.
<laughs> Ne? Onu da ben almışım. Bunu almayayım.
Onu da al, onu da al. İki de Ornn flash yok yeter.
Geldim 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 geldim. Ha.
Ne yapayım?
E basamadım. <laughs>
<laughs> Flash attı, mermi değiştirdim.
E basamadım ya.
Oğlum 4 saniye çok fazla. <laughs>
Abi adam herkesi kesti ya. Hiçbir anlamı kalmadı oradaki olayın.
Da kaçsa kaçacak. Ama biz ona ne diyoruz?
Ya şu Ezreal'ı
Söveceğim şimdi ona. Mehmet dikkat et. Mehmet.
Ultim var Mehmet.
Mehmet.
Ölmezsin Mehmet.
Mehmet. Bana yaklaşman lazım. Mehmet. Mehmet yaklaş. Ya.
yaklaşamıyorum ki. 3 saniye stun yedim.
Geber. <laughs>
Geliyorum.
Düz durarak çoğu skill'i dojlamam peki.
Ya Graves oradan buradan topluyor tüm skill'leri.
Ya sıçacağım bunu zaten. Bak bak öldün ki. Bir tane vuracak, gebereceksin şimdi.
Flash'ı bana saklıyormuş.
Lan ölecek ya. Nükleer geliyor ha şurada.
Öldük, kaçın. Ultim yok ha.
Gelim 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 gelim. Mehmet bana kaç, Mehmet bana kaç Mehmet. Tamam, sakin oluyoruz. Sakin, yavaş yavaş öleceğiz. Sakin. Hemen ölmek yok. Hemen ölmek yok.
Ananı. Efe öldük Efe.
Tek yiyorum oğlum.
Ölmeyiz ya, sakin. Al bak.
Ne ölmeyiz, adam mı kaldı yanında, farkında mısın?
Al.
Yo keserdim zaten de tek yedim.
Aldın.
<laughs> Tek yedim.
3 yıldır totem kıramıyor ya.
Nereye gidiyorsun? Ayıptır sorması. Ya ben gelemiyorum oraya öyle. Kes artık şunu Mustafa.
He ben keseyim.
<laughs> Ben bottan yarıyorum, sıkıntı yapmayın.
Adamların hem baronun içine sıçtık hem de kestik ya.
Oraya.
Hepsi benim sayemde bu arada. Hiç bakmam ama büyük ihtimal oraya ben dağıttım.
Ya niye gidiyoruz hala?
Ben artık yetişeceğim ya. Sıçarlar, gidiyorum ben, görüşürüz. O adam ikinizi de kesecek ha.
Ya oğlum yani benim tek yememem gerekmiyor mu ya? Adam beni direktmen siliyor oyundan.
Ne lan
Kesin şu malı ya. Herkese kalkan bastım bak.
Zhonya ne alaka? Ya adamı duvara saplattım ha Efe gibi, biliyor musun?
He. Ben hıçkırıklı hıçkırıklı oynuyorum ve yatarak.
O kadar da kalkan etkilemiyor biliyor musun? İçimden geçme.
Siz ısınmak ben eritiyorum onu.
Nerede eritiyorsun lan?
İşte onu diyorum ya.
Vallahi eritiyorum. Tek yedim.
Çıkayım mı?
Ben Ezreal'dan niye tek yedim?
Değil ya. Lazım olan bu değil. Nerede o? Heh. Bunu da alayım. Akşam olsun.
Ama sıçarım ya.
<laughs> Sus. Ben Eko'yu ne yaptın? Eko'yu niye sattın Mehmet? Oradan çıktı, tek yemem Mehmet. Teleport attım, teleport attım, teleport attım, teleport attım. Arkalarına mükemmel bir teleport attım.
2'de 2.
Ani bana yardım ya.
Gel.
Flash yok.
Bu kim lan?
Ne oluyor lan?
Bir anda biri atladı flashla. <laughs> Adam masum masum kurtlarını almaya geldi. Baktı biz varız. <laughs>
<laughs> Masum masum gel lan. Aha.
Flashla geri çıktı. Ya Mehmet sen gerçekten kaçmasını falan mı istiyorsun adamların?
Ya Mehmet. Adam
Adam E attı, ben de E attım. Uçtu.
Boşluğa. Ne, nasıl tutmaz?
Öldük.
vurdum demece bak lan.
Ulti ne ya? <laughs> Ha, beni alsanıza.
Son anda aldım ya orada.
Oğlum yalnız yine iyi taşıyorum he.
Bak bak mal oldu karakterim. Hemen de vur.
Kaynın içindeki adamı öldürdüm bilerek.
Bu ne yapıyor?
Farm.
Kıbrıslı oğlum o.
Kayıtı bıraktı gidiyor bak.
Şunu bir ananı öldük.
Ne yapıyor oğlum o?
Ulan yaptığı harekete bak da ölüyorum işte. Bir şey yapamıyorum, yavaş.
Sana
Yavaşlatıyor, direkt siliniyorum.
Gel buraya.
tek yedi lan.
Word.
<laughs>
Hayır, atiklik çizmesi aldım yavaşlamayayım diye de.
Bak şimdi Graves nasıl oyalanır.
Para falan ağlama. Graves'i kesersin.
Aleykümselam.
4 saniye bir mermi değişiyor. Bak adam gitti bir daha gelmiyor. Yaparsın.
Kesti Mustafa bir de. At ultini.
Aa.
Ne öldün gibi.
Ay senin.
Ya yarıcan attım.
Keserdim de.
O barda Ezreal geldiği için kesemedim, yoksa keserdim.
Oğlum o kadar oyaladım hala alamamışlar. Ya lütfen bunu çaldırmayın.
Ben yokum, Mehmet yok ki.
Hayır lütfen çaldırma.
Ya Mehmet flash at ha.
Ben yemedim.
Tuttum ki.
Evet şu item var ya. Üçüncüde bir kere daha vuruyor.
Ha.
O W'ma da işliyor. İki vuruşta arda arda W patlatıyorum.
<laughs> Çok güzelim ya.
Çok saçma oluyor.
Ya şu...
Tutsana şunu ya. Gel lan. İt.
Bunun arkasında 35 kişi vardır. Onu tutamayız ki.
Hayır ya, yok.
Ha yok yok.
Varmış. Kaç.
Yok hali.
Biz ejderdeyiz.
Ne?
Ya bunun ultileri niye bu kadar boş? Öldük. Efe.
Hiçbir şey olmaz. Yani adam flash atıyor ve skill'i tutturamıyor.
Çaldırdık ama. Abi Kayn çarp atmayı bilmiyor.
Ne demek çaldırdık?
Ben kestim bunu.
<laughs> Orada atmayı bil.
Tamam.
Öldüm.
<laughs> Onun ulti atmayı bilmediği çok belli değil mi?
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Ya ne demek ya?
Abi
Gelme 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 ya.
Görüşürüz.
Orası. Ya of ya.
Run beri run.
O zaman West'e geçeriz. Bak 430 AT 430 AT 90 zırhım.
Ne haber Mehmet? O Kayn ölecek, onu çok şey yapma. Ama ölecek dedik.
Ama Mehmet yardım ederse ölmez. Mustafa.
Mustafa yine.
Ben mi keseyim adamı beyler? <laughs>
<chuckles>
Ya siz ciddi misiniz ya? Kessenize şunu. Ya Allah belanızı sizin.
<unintelligible> <unintelligible>
Öldüm. Ya Allah sizi alsın ya.
Ya bir adamı keseceğiz diye.
Ya sıçayım böyle takıma ya.
<laughs> Harbiden ya. Şimdi böyle takıma.
Sen kesersin onları.
Ananın...
Her türlü ölüyormuş. <unintelligible>
Hıçkırık af. Ya kesin şu Victor'ı. Flash'a bak.
Evet.
Vuramıyorum ki adama. Şuna bak.
Anladım hocam.
Öldü o tamam.
Bu ulti atamıyorum, sıkıntı yapmayın. <laughs> Boşa kafa atıyor ya. Azıcık vurun da ultiyle kill alayım.
Yok ettim adamı biraz sanki.
Ya şu ibne.
Bu ne yapıyor yarım saattir? Ah öldüm.
Ya bir görebilsem var ya.
<laughs> Mal ya. Gitmiştir ki o. Gitmiş Mehmet.
Harbi gitmiş.
Daya.
Hadi bana da bir yardım ya. Da Eko'ya baba.
Öldük. Oha.
Anasının ağzı hocam. Gelmeyin be.
Aa, ulti attı lan.
Beni al, beni al.
Oğlum onu ulti attı Mustafa.
Onun ultisini yemedim de.
Biz hala nasıl yaşıyoruz?
Lan Ekko'nun ultisi yok ne zaman attı?
Hayır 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 hayır.
Flash at.
Aa düz vuruş atamadım al. Ne yapıyor? Oha.
Oha.
Aa!
Kes onu.
Sal peşimi pis mutant tutuştur attı bir diyor.
Vuramaz ki o sana. Kes onu kes. Aa, kes kes. Duydun mu? Kesecek misin?
Ya bu kadar.
Tabi tabi.
Sene.
Ketçap mayonez. Teleportum artık 250 kanıyor.
Sapık herifler ya. <laughs>
Ne teleportu? Harbiden bu arada. Pusu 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 pusu.
Totem at.
Ne kırıyorsun totem, bunu da kır.
Pusu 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 pusu. Pusu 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 pusu.
Bunun arkasına geçeyim de tek yemeyeyim.
Öldük. <laughs> Bu adam gelince.
Ama bu gelirse onu kesemeyiz. Mehmet şuna gir Mehmet.
Ya oğlum atma şeyini artık. Bu flash attı.
Şuna. O bu kim oğlum? Beni kurtarsana. 5 saniye ultim geliyor.
Abi
Kime açtın Mustafa? Bana mı açtın vurmayayım diye?
Graves ve Victor yok ediyor. Böyle bir yok etmek yok.
Şuna da vurayım. Bir tane daha vurayım.
Kesin artık şunu.
Onu tutsana Mustafa bana.
Efe tek atıyor.
Hadi canım.
Hah.
Ama ben yaşarım.
Tamam oyun bitiyor. Tamam bitir.
İki atıyorum lan geline geçene.
Bitir ezerler.
Benim canımı fulledi ev. <laughs> Q ata ata.
<laughs> O beni öldürtmüyor, ben onu öldürtmüyor. Yok mu bunu çekmemiz? Çok OP bu arada. Mehmet çık lan artık, gene harca benim.
Bitirin bu ayla ölmedim.
Ve ölmez.
Ne yapıyorsun lan? Bunu öldürebilen daha doğmadı.
Onlara vur oyunu bitirin.
Aa.
FF vermiyor. Ne diyorum, nasıl bitirdik? Oh.